Bir şekilde telafi ederiz. Sen şimdi hiç bozuntuya verme.
Bir şey anlamadan bitsin artık.
Yine iyi idare ettik. Biraz daha sabret.
Akıcı bir versiyonu. Sinem, ne olursa olsun kalbine taş basarak kızı için en doğru kararı vermek zorunda kalır. Melih'ten ayrılmak onun için kolay olmayacaktır. Ancak bu ayrılık Melih'i geri adım attırmaz. Mertçe köşesine çekilmek yerine Sinem'i zorlamaya devam eder. Melih'in bu ısrarı onu Metin'in öfke dolu yüzüyle karşı karşıya getirir. Metin dışarıya hiçbir şey belli etmeden Melih'i adım adım köşeye sıkıştıracaktır. Ancak tüm bu süreçte Metin'le Sinem'in arası uzun bir süre soğuk kalacaktır. Sinem kendini Metin'e bırakamadıkça Metin'in içindeki öfke büyüyecek. Sevgisiyle savaşan bir adamın çaresizliği daha da derinleşecektir. Öte yandan Nusret ve Mukadder artık sürekli korkuyla yaşamanın mümkün olmadığını fark eder. Kaçma planları kurarlar fakat asla bu planı gerçekleştiremezler. Yine kendilerini çok daha büyük ve tehlikeli oyunların içinde bulurlar. Bir kez daha Metin'i ilaçlarla uyutmak, hafızasının geri gelmesini önlemek için bazı doktorlarla gizlice anlaşmaya çalışırlar. Ama bu kez ne Sıla ne de Metin buna müsaade edecektir. Artık oyun yeni başlıyordur. Sıla ve Metin kendilerini ele vermeden Nusret ile Mukadder'e ilk korku yüklemelerini yapmaya başlar. Gizli ama etkili adımlarla onları hem psikolojik olarak köşeye sıkıştıracak hem de planlarını yavaş yavaş bozacaklardır.